Survivor 2021'de Acil Durum Konseyi. Survivor'ın bu akşam yayımlanan bölümünde uzun süredir midesinden problem yaşayan Barış Özbek için nihai kararın yarışmacılara aktarıldığı görülüyor. Neredeyse son bir haftadır tamamıyla doktor gözetiminde bulunan ve birçok kez de sorunundan dolayı yarışmadan ayrılmak istediğini belirten Barış için bu akşam tahminimizce %99 ihtimalle yarışmaya veda kararı verilecek. Oldukça sempatik bir isim olmasına rağmen ada şartlarında ne yazık ki bu tip rahatsızlıklarla karşılaşmak üzücü. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu akşam rahatsızlık sebebiyle adaya veda eden isim Barış Özbek oldu. Survivor 2021 ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz. Survivor 2021'de Acil Durum Konseyi. Survivor'ın bu akşam yayımlanan bölümünde uzun süredir midesinden problem yaşayan Barış Özbek için nihai kararın yarışmacılara aktarıldığı görülüyor. Neredeyse son bir haftadır tamamıyla doktor gözetiminde bulunan ve birçok kez de sorunundan dolayı yarışmadan ayrılmak istediğini belirten Barış için bu akşam tahminimizce %99 ihtimalle yarışmaya veda kararı verilecek. Oldukça sempatik bir isim olmasına rağmen ada şartlarında ne yazık ki bu tip rahatsızlıklarla karşılaşmak üzücü. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu akşam rahatsızlık sebebiyle adaya veda eden isim Barış Özbek oldu. Survivor 2021 ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz.